Sözün özü. Sevgili Peygamberimiz buyuruyorlar ki, bir mümin namaz kılmaya başlayınca cennet kapıları onun için açılır. Rabbi ile arasında bulunan perdeler kalkar, bu hal namaz bitinceye kadar devam eder. Merhaba sevgili dinleyicilerimiz. Bir sözün özüyle daha sizlerle birlikteyiz. Bugün ana kumanda masasında arkadaşımız İsmail Sert görev yapıyor. Ben Mustafa Toköz programı hazırlayıp sunuyorum. Bugünkü konumuz Zilhicce ayının fazileti. Sevgili dinleyicilerimiz, Cuma, bayram ve kandil günleri ve geceleri, Müslümanların mübarek gün ve geceleridir. Bu mübarek gün ve gecelere kıymet veren Allahü Teala'dır. Peygamberler de insandır. Ancak Allahü Teala onları kıymetlendirmiş, güzide mevki ihsan etmiştir. Diğer insanlardan niye ayırt ediliyor denemediği gibi, bazı gün ve geceleri kıymetli yaratan Allahü Teala'ya da bu günleri diğer günlerden niye ayırdı denemez. Mübarek geceler, İslam dininin kıymet verdiği gecelerdir. Mübarek günler de İslam dininin kıymet verdiği günlerdir. Allahü Teala kullarına çok acıdığı için bazı gecelere ve günlere kıymet vermiş, bu gece ve günlerdeki dua ve tövbeleri kabul edeceğini bildirmiştir. Kullarının çok ibadet yapması, dua ve tövbe etmeleri için bu geceleri ve günleri sebep kılmıştır. Bu günleri ve geceleri ihya etmeli ve saygı göstermelidir. İmam-ı Gazali Hazretleri buyuruyor ki, ahiret yolcusunun ibadetle ihya edilmesi kuvvetle müstehap olan mübarek geceleri boş geçirmesi uygun değildir. Çünkü bunlar hayır mevsimleri ve kârı bol olan gecelerdir. Kazançlı mevsimleri ihmal eden tüccar bir kâr sağlayamadığı gibi, mübarek geceleri gafletle geçiren ahiret yolcusu da maksada ulaşamaz.
Kurban Bayramı'nın bulunduğu aya Zilhicce ayı denir. Zilhicce ayının ilk on gününde yapılan ibadetlerin kıymeti çoktur. Bu husustaki hadis-i şeriflerden birkaçı şöyledir. Zilhicce'nin ilk günlerinde tutulan oruç, bir yıl oruç tutmaya, bir gecesini ihya etmekte, Kadir gecesini ihya etmeye bedeldir. Zilhicce'nin ilk on gecesinde yapılan amel için yedi yüz misli sevap verilir. Terviye günü oruç tutan ve günah söz söylemeyen Müslüman cennete girer. Terviye, Arefe gününden bir önceki güne denir. Zilhicce'nin ilk dokuz gününde oruç tutan, her günü için helal malından yüz köle azat etmiş veya Allah yolundaki mücahitlere yüz at vermiş veya Kabe'ye kurban için yüz deve göndermiş gibi sevaba kavuşur. Bu on günün hayrından mahrum olana yazıklar olsun. Bilhassa dokuzuncu Arefe günü oruçla geçirmelidir. Onda o kadar çok hayır vardır ki saymakla bitmez. Zilhicce'nin ilk dokuz günü oruç tutana her günü için bir yıllık oruç sevabı verilir. Zilhicce'nin ilk on günü fazilette bin güne, Arefe günü ise on bin güne eşittir. Allah indinde Zilhicce'nin ilk on gününde yapılan amellerden daha kıymetlisi yoktur. Bu günlerde tesbihi, tahmidi, tehlili ve tekbiri çok söyleyin. Tesbih, Sübhanallah, tahmid, Elhamdülillah, tehlil, La ilahe illallah, tekbir, Allahu Ekber demektir. Peygamber Efendimiz, Zilhicce'nin ilk on gününde yapılan amellerin, diğer aylarda yapılan amellerden daha kıymetli olduğunu bildirince, Eshab-ı kiram, Ya Resulallah, Allah yolundaki cihattan da mı daha kıymetlidir dediklerinde, evet, cihattan da kıymetlidir. Ancak canını, malını esirgemeden harbe gidip şehit olan kimsenin cihadı daha kıymetlidir buyurdu. Hazreti Ebu Derda buyurdu ki, Zilhicce'nin ilk dokuz günü oruç tutmalı, çok sadaka vermeli ve çok dua istiğfar etmelidir. Çünkü Resulullah Efendimiz bu on günün hayır ve bereketinden mahrum kalana yazıklar olsun buyurdu. Zilhicce'nin ilk dokuz günü oruç tutanın ömrü bereketli olur, malı çoğalır, çoluk çocuğu belalardan muhafaza olur, günahları affolur, iyiliklerine kat kat sevap verilir. Ölürken kolay can verir, kabri aydınlanır, mizanda sevabı ağır gelir ve cennette yüksek derecelere kavuşur. Bu on gün içinde bir hasta ziyaret eden, Hak Teâlâ'nın dostları olan kulların hatırını sormuş ve ziyaret etmiş gibi olur. Bu on gün içinde ehl-i sünnete uygun bir kitap okumak çok sevaptır. Din ilmini, ehl-i sünnet itikadını öğrenmek, kadın erkek herkese farzdır. Çocuklara öğretmek birinci görevdir. Her hafta saç, sakal, tırnak kesmek, koltuk, kasık temizlemek sünnettir. İbn Abidin Hazretleri, Zilhicce ayının ilk on günü bu sünnetleri geciktirmemeli. Kurban kesecek kimse, Zilhicce ayı girince saçını ve tırnağını kesmesin hadisi şerifi emir değildir. Bunları kurban kesinceye kadar geciktirmek müstehaptır. Ama daha fazla geciktirmek ve hele kırk gün uzatmak günah olur buyurmaktadır. Kurban kesecek kimsenin Zilhicce ayının ilk gününden kurban kesinceye kadar saçını, sakalını, bıyığını ve tırnağını kesmemesi müstehaptır. Fakat vacip değildir. Bunları kesmesi günah olmaz ve kurban sevabı azalmaz. Zilhicce'nin onuncu günü bayramdır. Bayram günü oruç tutulmaz. Bayramın fazileti ayrıca bildirilmiştir. Hadis-i şeriflerde buyuruldu ki, Ramazan ve Kurban Bayramı'nın gecelerini ihya eden kimsenin kalbi, kalplerin öldüğü gün ölmez. Rahmet kapıları dört gece açılır. O gecelerde yapılan dua, tövbe reddolmaz. Ramazan Bayramı'nın ve Kurban Bayramı'nın birinci geceleri, Berat Gecesi ve Arefe Gecesi. Şu beş gecede yapılan dua geri çevrilmez. Regaib Gecesi, Berat Gecesi, Cuma Gecesi, Ramazan ve Kurban Bayramı Gecesi. Fecr suresinde, Fecre on geceye yemin olsun buyruluyor. Bu on gece, Zilhicce ayının on gecesidir. İbni Abbas Hazretlerine göre on geceden murat, Zilhicce'nin ilk on gecesidir. O günler hac amelleriyle iştigal günleridir.
İki hadis-i şerif meali şöyledir. Fecr suresindeki on gün, Kurban ayının ilk on günüdür. Allah indinde Zilhicce'nin ilk on günündeki amellerden daha kıymetlisi yoktur. Ebu Ali Cürcani Hazretleri buyuruyorlar ki, Allahü Teala'ya ulaşan en emin yol, bütün iş, hareket ve ibadetlerde Peygamber Efendimizin sünnetine tabi olmaktır.
Şiirlerle menkıbeler. İmam-ı Gazali rahmetullahi aleyh. Ölüm hali. İnsana ölüm hali yaklaştığı anda dört melek gelip durur o insanın yanında. O kimsenin ruhunu el ve ayaklarından tutarak kuvvetlice çekerler hiç durmadan. Ruh kalbe geldiğinde birden dili tutulur. O andan itibaren hiç konuşamaz olur. O zamanki soluğu bir saka kırbasından su boşalır misali gır gır öter durmadan. Facirlerin ruhları öyle çetin çıkar ki yaş keçeye takılan bir dikendir o sanki. Kimi de zanneder ki ölüm halindeyken çıkıyor ruhu sanki bir iğne deliğinden. Yerle gök birleşiyor zanneder bazısı da. Kalıyor kendisi de onların arasında. Hastanın her azası çok terleyip bu defa gözleri sürat ile gider iki tarafa. Burnun iki tarafı çekilip solar benzi. Soluğu kabarır ve kalkar göğüs kafesi. Nefesleri gitgide azalır, seyrek olur. Bedenin harareti düşer ve ceset soğur. Ruh kalpte karar kılıp hiç çıkmayı istemez. O zaman melek ona harbeyle vurur bir kez. Zira kalpte bulunur hayatın sırrı asıl. Ruh bedenden çıkmaya mecbur olur velhasıl. Lakin henüz çıkmadan şeytan bunu bir fırsat bilip avanesini eder ona musallat. Bu en güçsüz ve zayıf anıdır ki insanın, şeytanın avanesi ona gelir ansızın.
Önceden vefat etmiş ana, baba, birader gibi sevdiklerinin suretine girerler. Ona şöyle derler ki: Ey oğlumuz, kızımız! Sen şimdi ölüyorsun. Seni geçtik bunda biz. Senden önce gelmekle ahiret alemine daha iyi vakıfız buranın ahvaline. Sen Yahudi dininde vefat et ki bu zaman Hak Teâlâ indinde bu dindir makbul olan. Şeytanın bu sözüne aldanmazsa o eğer, onlar gidip yerine başkaları gelirler. Derler ki: Ey oğlumuz yahut ey kardeşimiz! Ahirete gitmekte seni geçtik hepimiz. Sen şimdi vefat et ki Hristiyan dininde makbul olan bu dindir Hak Teâlâ indinde. Aldatabilmek için bir nice dil dökerler. Her dini methederek ona teklif ederler. Eğer İslamiyete tam uymuşsa ömründe, şeytanın fitnesine hiç aldanmaz o günde.
Ebu Turab-ı Nakşebi Hazretleri buyuruyorlar ki, İki şeyi istersiniz ama bulamazsınız. Bunlar neşe ve rahatlık olup ikisi de cennette olur. Sevgili dinleyicilerimiz, böylece bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Yarın yine bu dakikalarda birlikte olmak ümidiyle hoşça kalınız.